Ay. Ha. Ayşe. Ben de sana bakıyordum.
Kerem bak vallahi bu hiç konuşacak halim yok, çok sinirliyim.
Bir de bunun tribiyle uğraşıyoruz. Dursana Ayşe.
Ya gelme peşimden.
Çocuk gibi hareketler yapıyorsun ha.
Bunu sana benim söylemem gerekiyordu ya. Utanmadan bir de kalkmış hesap soruyorsun. Çekil şuradan.
Ya bir dur. Bir sakinleşip beni dinler misin lütfen?
Ben senin neyini dinleyeceğim ya? Gerçi senden başka bir şey beklemem hataydı. Ya sen yine tabii ki de kendini kurtardın.
Kabul ettim çünkü etmek zorundaydım.
Bak lütfen bana yine sana para veririm, yardım ederim muhabbeti falan yapma. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Of bir sus ya bir sus. Ne alakası var onunla? Zaman kazanmak için yaptım, anlıyor musun? Ses kaydını bulmak için.
Nasıl yani? İçeridekilerin hepsi numara mıydı?
Evet, numaraydı. Şu an bütün kozlar Ceyda'nın elinde. Onun huyuna gidip zaman kazanmaktan başka çaremiz yok. Bu süreçte de ses kaydını bulacağız.
Tamam da insan öncesinden bir söyler, haber verir ya.
Haklısın, o an aklıma geldi. Ceyda'nın neyle geleceğini bilmiyordum ki.
Bir kaş göz yapsaydın, bir sinyal çaksaydın ben anlardım.
Teşekkür edeceğin yerde ettiğin laflara bak. Mis gibi plan yapmışım.
Ne yapayım, bir an sona geldik sandım.
Benden ayrılmak o kadar zor mu geliyor? Seni bensiz bırakmam, merak etme. Alışkanlık yapıyorum biliyorum. Ama seni de öyle yaralı bir kuş gibi görünce kıyamadım, ne yapayım?
Kızım sen ne yapıyorsun burada? Senin ne işin var?
Ne oluyor ya? Çalışıyorum.
Bak benimle dalga geçme, ne demek çalışıyorum?
Çalışıyorum işte yani şirket.
Gonca.
Yani bizim şirket.
Ne yanisi?
Asistanımla tanışmışsın. Aa, siz tanışıyordunuz zaten, pardon.
Ceyda Hanım, Gonca burada çalışamaz.
Neden?
Ne demek neden ya? Şu an elimden bir kaza çıkabilir de ondan.
Ayşe, iş yerindeyiz, mahallende değilsin. Ayrıca Gonca Hanım'ı işe ben almadım. Samet Bey almış. İstersen onunla konuşabilirsin tabii, benim için sorun değil. Başka bir sorun var mı? Tamam, çok güzel. O zaman bize 2 tane kahve.
Yok artık yani. Kahveyi de mi ben getireceğim? Bunu da mı istiyorsunuz?
Ama böyle konuştuk ya, oyun gibi düşün. Bekliyorum, 2 kahve. Goncacığım gel, ben sana işleyişi anlatayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?